Bakışların bana biraz cesaret versin. Korkuyormuş bana aşktan söz etmeye ben. Bir derdin varsa söyle, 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 yar söyle.
Hadi Ferdi geldik hadi.
Söyle, yar söyle. Toprak olur, taş olurum. Yoluna yol, taş olurum. İstersen kardeş olurum. Toprak olur, taş olurum. Yoluna yol, taş olurum. İstersen kardeş olurum. Merak etme sen. Toprak olur, taş, taş olurum. Yoluna yoldaş olurum. İstersen kardeş olurum. Merak etme sen.
Abi bu takıldı, ben gidip havlu getireceğim.
Bakışların bana biraz cesaret versin.
Yeter lan sus!
Efendim varsa bakışların bana biraz
Hayırdır?
Şalgam suyu.
biraz bir derdin varsa ne olur söyle, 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 yar söyle.
Senin tek derdin uykusuzluk, zibidi hasta olacaksın. Yürü eve yürü.
Nereden böyle?
Ocak başından.
Ve erken dönmüşsünüz.
Tadında bırakalım dedik.
Havada ne güzel değil mi?
Hı.
Ben de sahile çıkıp yürüsem mi biraz diyordum.
İster misin?
Olur. Ben üstüme bir şey alıp geleyim o zaman.
Tamam.
Anne, biz yürüyüşe çıkıyoruz. Kimle?
Yaman'la. Ablam tesellisini bulmuş anne. Orkun için hiç üzgün görünmüyor, ben söyleyeyim.
Sıkı giyindin mi?
Evet evet gayet iyiyim.
Hadi.